Aynaya beyhûde bak. Onu görmek için başka göz. Onun için abdestli gez, aha bu dediğimi yap. Aha o ay, bak işte o Âyet-i Kerime'yi okudu. Bana da işte şu Âyet-i Kerime'de şöyle lakırdılar var. Kafamdan çıktı size söyledim. O çok büyük iş ha. La ilahe, efendim la ilahe illallah cennetin kapısının anahtarı. Orada o kadar çok kapı var ki oğlum. Şimdiden anahtarı cebine koy daha iyi değil. Maymuncuk bu iş. Aha ortada. Ben söylemiyorum. Âyet söylüyor. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz söylüyor. İnan buna, inan bu böyle. Gözün, aklın, kulağın saf olmasını, temiz olmasını istiyorsan içindeki tamah, şu haset perdelerini yırt, at onları, at içinden.